Bu taş ocağı şu tepenin hemen ardındaki ruhsat sınırlarını zorlayarak tarım arazilerine kadar girmiştir. İşletme sınırı tel örgüye yirmi metre uzaklıkta olması gerekirken maalesef şu anda patlatma ve ocaktan maden alma tel örgünün hemen dibindedir. Sınırda yapılan dinamitli patlatmalar sonucu köylerimizin tarlalarında gördüğünüz yarıklar, devasa göçükler oluşmuştur. Tarlalar adeta ikiye bölünmüştür ve şu anda bu tarlalar kullanılmaz haldedir. Köylülerimiz gelir kaynağı olan buğday tarlalarını ilaçlamak için geldiklerinde maalesef bu manzarayla karşılaşmışlardır. Bu tarlalara nasıl gübre atılacak? Bu tarlalara biçer döverler nasıl girecek? Bunların cevabını merak içindeyiz. Köyün suları maalesef bu patlatmalar nedeniyle kesilmiş. Bazı çeşmeler kurumuş, bazı çeşmelerde sular çok azalmış, hayvanların bile içeceği su kalmamıştır. İkinci Erzincan İliç vakasıyla karşı karşıyayız. Çok yakın zamanda yaşayıp bizi derinden üzen kazanın bir benzeri maalesef zemini burada hazırlanmıştır. İşçiler aşağıda risk altındadır. Ülkemizde maden ocağı işletmeciliği kademeli olarak yapılması gerekirken ocak bu çalışmayı dümdüz yapmıştır. Bu yağışlarla birlikte büyük toprak kaymalarına, felaketlere, işçilerin can güvenliği ile ilgili büyük problemlere gebedir. Bunların hepsinin dibinde denetimsiz ve kontrolsüzlük yatmaktadır. Orhaniye Köyü'nde bu maden ocağının da kapatılması için aynı İliç'teki gibi kaç tane canımızı kaybetmemiz gerekiyor? İlçe Tarım Müdürlüğü bu şantiye ile ilgili tarıma olumsuz görüş vermiş, ÇED konusunda olumsuz bakmıştır. Ancak bu raporlar hiçe sayılmıştır. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü ilgili sahaya acilen heyet göndermeli, incelemelerde bulunmalı ve faaliyet durdurulmalıdır. Bu taş ocağı daha önce arkamızdaki dağ yaka köy merasına tecavüz etmiş, sınırlarını geçmiş, kaymakamlık tarafından yapılan incelemeler sonucunda men edilmiştir. Ancak hemen akabinde ne olmuştur? Mera hazineye devredilmiş, hazine vasfına çevrilmiş, taş ocağı işletmesi görevine devam etmiştir. Köylerimiz ve bu bölgede otlayan hayvanlarımızın sağlığı için devletin gerekli kurumları acilen tedbir almalı ve bu sahanın faaliyetlerini durdurmalıdır. Biz İYİ Parti ailesi olarak tüm gücümüzle Orhaniye köyümüzün, köylülerimizin arkasında olduğumuzu, hukuk ve adalet önünde, bürokrasi nezdinde elimizden geleni mücadeleyi yapacağımızı, buranın takipçisi olacağımız yönünde söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.